Peki. Ya'idu dersin. İdeten. İdeten dersin. İdeten yine bihazfiha yani. Bihazfil vavi. Vav'ın hasbiyle yine. Vav hasbediliyor değil mi? Lienna mastarun ala vezni fi'le. Fi'le vezni üzerine mastardır bu. Vi'detün idi aslında. İdetün aslında vi'detün idi. Vav'un harekesini mabadindeki harfi sayısı sakini ayna verdik. Vav'u hasbettik. İdetün oldu. O ta ivezdir. Bunu böyle vi'detünden yapıyorlar. Bir de vadenden yapıyorlar. Vaden. İdetün aslında vaden idi yani. Vaad. Vaade ya'idu vaad. Aslında vadun idi. Vavu hasbettik. Es-sakin izâ hurrike hurrike bil kesir kaidesi ayna hareke verdik. İ. Hasbedilen vav'dan evvel de ahirine ta getirdik. İdetün oldu. Vi'adetünden yapılması doğru olanıdır yani. Daha güzel olanıdır. Peki. Şimdi burada fenukulet kesretül vavi ilel ayni değil mi? Vav'ın kesresi ne yapıldı? Ayna nakledildi. Vi'detün idi. Vav'ın harekesi ayna verildi. Niye? Lisikaliha. Kesre ağırdır aleyha. Vav üzerinde kesre değil mi?
Vi'detun.
Ağırdır. Evet. Ma'tilali fi'liha. Fiilinde de i'lal yapılmış. Fiilinde de ne yapılıyor?
Ya.
Vav hasbediliyordu. Yani ondan sonra ve hudifetil vavu. Vav hasbedildi ondan sonra. Fegile ide. İde denildi. İde. Ala vezni ile. Artık iletün vezninde oldu. Vav gitmiş yani ile. Mahdufetel fa yani. Evet. O ikinci görüşü de söylüyor.
O zaman vezinden de düşüyoruz öyle mi hocam?
Evet. O ikinci şeyi de söylüyor şertte. Benim az önce bahsettiğimi. Ve gıyle el aslu aslı idetünün aslı vaadun. Vaadundur. Hudifet minhu el vav. Vav ondan ne yapıldı? Hasfedildi. Ondan sonra ne yapıldı? Vav hasfedildikten sonra hasfedilen thümme zidet, ondan sonra ziyade edildi. Etta'u ta ziyade edildi. Ahirine ivadan anha. Anil vavil mahdufeti yani. O hasfedilen vav'dan ivez getirildi. İkisi de yapılıyor yani.
Evet.
Peki va'den de deniyor. Bak alel asli. Aslı üzerine. Ve va'den de denmiş. Va'den. Nasıl oluyor va'den yani? Alel asli. Aslı üzerine vav hasbedilmemiş yani. Aynı duruyor orada. Peki. Ve va'den. Va'den de dendi. Evet. Va'den, vi'den fark etmez.
Vi'den.
Va'den. Hı hı.
Fehuve va'idun ismi fail ve zâke mev'udun ismi mef'ul. Mef'ul. Vel emru, emru hazırı id, iddir. İd. Asluhu iv'id. İv'id. Babına riayeten. Tardan lil babi diyorlar. Tardan lil babi. Babına riayeten. Fiil muzarisinde hasbedilmiyor muydu? Hasbediliyordu. Bundan da babına riayeten vav'u hasbettiler. İ'id oldu. İ'id. Emir hemzesi harekeye mülak oldu. Emir hemzeden müstahni oldu. Hemzeyi hasbettik. İd oldu. İd, ida, idu, idi, ida, idne. İdenne, idanni, idunne, idinne, idanni, idnanni. Tamam.
İdnani.
Ve nehyü, bunun nehyi hazırı ise nasıl gelir? Ve nehyü, bunun nehyi hazırı la ta'id, la ta'id diye gelir. Asluhu la tev'id. La ta'id, asluhu la tev'id. Babına riayeten vava hasbettik. La ta'id oldu. La ta'id, la ta'ida, la ta'idu, la ta'idi, la ta'ida, la ta'idne. La ta'idenne, la ta'idanni, la ta'idunne, la ta'idinne, la ta'idanni, la ta'idnani, la ta'iden, la ta'ida, la ta'idun, la ta'idin, la ta'ida, la ta'idne. Şimdi şurada ismi failini çekmedik. Çekelim onu da.
O şeyi nasıl çektik hocam? Muhaffefeyle.
La ta'iden, la ta'ida, la ta'idun, la ta'idin, la ta'ida, la ta'idne.
La ta'iden. La ta'idin. La ta'ida. Evet. Üç yerde gitti. La ta'idin.
Va'idun, va'idani, va'idune, vu'adun, vu'adun, ve'adetün. Va'idetün, va'idetani, va'idatun,
Fiil.
evaidu.
Vaidun.
Evaidu.
Evaidu. Asluhu vevaidu.
Evet.
Kelimenin evvelinde iki vav toplandığı zaman evvelki vav'ı ne yaparlar? Hemzeye kalbederler. Biz de kalbettik.
Evaidu.
Evaidu oldu. Tamam. Burası önemli. Mev'udun, mev'udani, mev'udune, mev'udetun, mev'udetani, mev'udatun. Cem müzekker mükesser. Mevaidu ev mevaidu.
Onu öyle mi çekiyor hocam? Yani
Ya şimdi biz onu talebeyken öyle alışmışız öyle çekmeye. Aslında mev'udun, mev'udani, mev'udune, mevaidu, mev'udetun, mev'udeten, mev'udatun.
öyle ben öyle alıştım da.
Önceden biz hep çocukken öyle çekiyorduk. Diyordular yani tamam bu müzekker yok. Kitapta öyle yazılmış ya. Kitaba nas gibi bağlıdırlar.
Ama hocam bu daha güzel oluyor yani. Mesela neydi? Vaidun, vaidani, vaidune.
Onda sorun yok. İsmi mef'ulde.
Bunda da şeyler saymıyor musunuz?
Sayıyoruz.
O mesela Nasırat, Nussarun.
Nasirune, nussarun, nussarun, nasarat.
Ha. Hı.
Vavlu da sayıyoruz da vavlu saydım sanki kelimeden zannediyor onu öğrenci. Yani nasirune ve nussarun ve nussarun ve nasaratun vavlu. Bu sefer onu sanki o vav da kelimeden gibi algılıyor yani çoğusu. Ve nussarun ne kelime diyor.
Mensurun,
Ve nussarun vavun ne ilgili? O atıf harfidir o.
Hı. Düşürmüşler onu şey. Şöyle yani.
Hocam kitaba tam bağlı hocam.
Mensurun, Mensurun, Mensuran, Mensura, Menasır.
Menasir. Mensuratun, mensur, mensuratun.
Ha.
Güzel o.
Evet.
Ve kezalike. Evet ve kezalike. Yani kema vaka fi vaade. Yani vaadede vak olduğu ya'idu. Değil mi? Yani ve hukmu ve mika yemiku ke vaade ya'idu yani.
Hmm.
Tamam. Ve hukmu ve mika yemiku ke hukmi vaade ya'idu fi cemi'i tasarifihi.
Hmm.
Bütün çekimlerinde aynı şekilde ve kezalike aynı şekildedir.
Çekimlerinde.
Ve mika. Ve mika ehabbe yani. Ehabbe sevdi.
Hmm.
Aşika. Aşık oldu. Yemiku. Yemiku. Ve mika. Ve mika dersin. Efendim. Neyle? Bir selametil vavi değil mi? Vav'ın selametiyle. Yemiku. Yemiku dersin. Bir hadfil vavi. Vav'un hasfiyle yani. Vav hasfediliyor orada. Fil mudarımıza. Mikaten. Mikaten dersin. Fil masdari. Masdarda bir hadfil vavi yani. Vav'un hasfiyle. Evet. Bunları zaten görmüştük. Ve mika yemiku hangi baptandır? Min babi hasibe yahsibu yani. Hasibe yahsibu babındandır. 6. baptandır. Vel aslu yevmiku. Değil mi? Yemiku aslında yevmiku idi. Beynel yayil meftuhati vel kesreti vav vak oldu. Beynel yayil meftuhati vel kesreti vav vak oldu. Ol vavu hazfederler. Biz de hazfettik.
Yemiku.
Yemiku oldu. Yemiku, yemikani, yemikune, temiku, temikani, yemikne, temiku, temikani, temikune, temikine, temikani, temikne, emiku, nemiku.
Yemikne. Temikune, temikine, temikune, temikne, nemiku.
Tamam, anlaşıldı. Mikaten, mikaten de biliyoruz zaten. Mikaten, vimkaten idi aslında. Mastar olduğu için bunların sonunu mensup okuyoruz. Ha? Vimkatün, vimkaten, vimkatin. Mesela sorarlar Nasara yansuru Nasran. Niye Nasran'dır? Nasara yardım etti, yansuru yardım eder. Ne olmakla? Nasran yardım etmekle. Mef'ulü mutlaktır yani orada terkipte. Mef'ulü mutlak ne olur? Mensup olur. El mef'ulül mutlaku mensup. Mef'ulü mutlak mensup. Ondan yoksa şimdi mesela yeni basılan sarf kitaplarında bakın onlar hep merfu veriyor. Nasrun, katlün diye merfu verebilir yani. Sıkıntı yok. Hada darbun. Bir darptır. O da merfu da vakı olabilir. Değil mi?
Ala darbin.
Şey verilince
Ala mikatin. Mesela sevmek üzerine. Ala mikatin. Olur. Mikatün. Olur. Merfu olur, mensup olur. Yani genelde eski sarf kitabından onu mensup olarak yazıyor. Yani mef'ulü mutlak. Mastar. Mastarda aslında mef'ulü mutlak.
şöyle de olabilir mi hocam yani? Sahihlerde bir şey olmaz da belki. Mesela tenasara yetenasur tenasuran tenasurun tenasur ama mesela tedaa yetedaa teda'in
Orada tedaiyen.
teda'in, halbuki orada hazif var yani. Tedaiyen olunca
Yani hazıf değil, aslı çıkıyor.
tam orada aslı çıkıyor.
Evet. O da olabilir yani.
Evet.
Çelik. Peki. Feyza uzilet, izale olunduğu zamanda, kaldırıldığı zaman, feyza uzilet, izale olunduğu zamanda ne? Kesretu ma ba'deha, ma ba'del vavi. Vav'ın mabadindeki kesre kaldırıldığı zaman. Şimdi yev'idu. Vav niye hasfedildi? Beynel ya'il meftuhati vel kesre. Yani vav'dan sonra kesre oldu. Peki kesre kalktı. Fete olursa. Feyza uzilet, izale olunduğu zaman kesretü ma ba'deha, ma ba'del vavi. Vav'ın mabadindeki o kesre kaldırıldı.
Hmm.
Yani feta yapıldı diyelim. Efendim uidet, iade olunur, geriye getirilir. Ne geriye getiriliyor? El vavu vav, öyle vav ki el mahzufetü, o hasfedilmiş olan vav geriye getirilir.
Hmm.
Nahvu lem yu'ad.
Hmm.
Ya'idu, tamam. Meçhulde yu'adu. Yu'adu.
Babası
Şimdi vav'ın kesresi, vav'dan sonraki kesre kalsa bile yine vav kalabilir. Ne zaman? Ya'nın fetası da zammı olsa mesela.
Hmm.
Ev'ade yu'idu.
Yu'id.
Vav'dan sonra kesre var. Vav var ama ya'da ne yok? Feta yok.
Hmm.
O da önemli.
İki şey arasında kalacak öyle mi Seyit Hocam?
Evet.
Fethayla kesra.
Beynel ya'il meftuhati vel kesre olacak.
Ha, beynel mef'ul ve kesra.
Evet. Yani orada şöyle diyorlar. Beynel ya'il vel kesre vav vak oldu. Beynel ya el kesre vav vak olduğunda illa hasbedilecek diye bir şey yok. Yu'idu da ya ile kesre arasındadır. Meftuh ya ile kesre arasında olursa.
Hmm.
Belki onu binada gene konuşmuştuk yani. Evet. Lem yu'ad, lem yu'ad deniyor. Peki. Lem yu'ad. Vav ne yapılmadı? Hasbedilmedi. Ne yapıldı burada? Vav'dan sonraki harf ayın fetha kılınmış. Peki fetha olunca efendim sondan bir önceki harf ki vav'un makabli meftuhtur burada. Meftuh olunca o zaman ne yapılıyor?
Vav hasfedilemiyor.
Evet.
Ve tesbutu sabit olur. Ve tesbutu sabit olur. Ne demek? Hazfı gitmez, hasfedilmez. Şimdi arkada dedik ki fetuhzeful vavu. Şimdi ve tesbutu. Vav sabit olur. Oraya mahtuftur. Arkada. Ve emmel vavu imdi vav fetuhzefu hasfolunur. Ve tesbutu ve sabit olur. Nerede sabit olur? Nerede sabit olur? Fi yef'alu. Yef'alu da. Bu yef'alu neyle olucudur? Bi fethil ayni. Aynin fetasıyla olan yef'alu babında efendim yef'alu babında vav sabit olur. Örnek ke vecile. Vecile ey hafe yani. Hafe. Korktu. Vecile. Muzarisi yevcelu. Yevcelu. Yevcelu'daki vav sabittir. Evet, mazisi bir kesril cimi, cimin kesriyle vecile ey hafe yevcelu bil feth. Cimin fethasıyladır. Yehafu manasındadır. Peki. Vel emru, emru hazır ise ve emrul hadır değil mi? Vel emru, emru hazır ise icel. İcel olarak gelir. İcel. Emirdir. Nereden yapılıyor? Emrun min tevcelu. Tevcelü'den yapılan emirdir. Değil mi?
Evet.
Peki tevcelu. Emri hazır yapmayı murad ettik. Anda kayde varmış. Kayde buymuş ki evvel muzarat harfini hasfederler. Biz de hasfettik. Başlamak özürlendi. Başlamak mümkün olsun. Evvela bir hemze-i vaslı meksure getirdik.
Bir C.
İvcelu oldu. Vakf-ı lamtun ahirindeki harekeyi hasfettik. Ahirini sakin kıldık. İvcel oldu. Ne olacak şimdi? El vavu sakinetü. Sakin olan vav. İden kesere ma kableha kulibet ya'en. Ya'ya kalbedilir. Kulibetil vavu ya'en. Niçin? Likevniha. Evet. Lisükuniha. Lisükunil vavi ve enkisari ma kableha. Tamam. Evet. İcel oldu. Lisükuniha ve kulibet kalb olundu. El vav vav ya'en ya'ya. Lisükuniha ve enkisari ma kableha. Ma kable meksur. Feynin damme. Ama zamme olursa, zammelenirse ne? Ma kableha. Bu ya'nın ma kable, iceldeki ya var ya.
Vav. İyice öyle.
Ma kable el ya'i. Ma kable el ya'i el munkalibeti anil vavi. Vav'dan munkalib olan ya'nın ma kabli damme olursa, feynin damme eğer zamme olursa ma kableha, yani ma kable el ya'i.
Ya'nın makabli. El munkalibeti anil vavi. O vav'dan munkalip, vav'dan çevrilmiş olan o ya var ya, onun makabli eğer ki mazmum olursa adet. Adet avdet eder. Geriye döner, geriye gelir. El vavu, vav geriye gelir. Vav geriye gelir. Vav geri geliyor. Adet geriye döner. El vavu vav. Niye?
Hı.
Li zevali illetil kalbi.
Hı.
Kalbetme illeti ortadan kalkmış. Niye biz orada vav'ı ya'ya kalbetmiştik? Vav sakin olsa, makabli meksur olsa vav ya. Şimdi vav orada ya'ya kalbedildi ama onun makabli mezmum. Vav durabilir o zaman. He?
Duracak.
Değil mi? Evet. Li zevali illetil kalbi. Yani neyi kastediyoruz burada? Kesre makablil vavi. Peki. Ve tegulu ve sen söylersin. Ve tegulu ve dersin. Ne dersin? Ve tegulu sen dersin. Ne dersin? Ya Zeydu cel. Ya Zeydu cel olmaz. Ya Zeydu cel de olmaz. Ya Zeydu cel. Ey Zeyd kork.
Hı.
Haf manasında. Ya Zeydu. Ya Zeydu. Geçiyorsun ya. Ya Zeydu cel. Ya Zeyd dersen durursun orada. Vakfettin demektir. O zaman iyicel dersin. Ama geçtin mi? Vasıldır. Vaslettiğin zaman nasıl vasledeceksin? Ya Zeydu cel. Ya Zeydu cel dersin. Tülaffazu. Tülaffazu telaffuz olunuyor. Tülaffazu telaffuz olunuyor.
Evet.
Değil mi? Bu kelimetü iyicel. İyicel kelimesi telaffuz olunuyor.
Bir
Tülfezu veyahut da telaffuz olunuyor.
telaffuz
Aynı manadadır. Tüleffazu ben de. Tüleffazu telaffuz olunuyor. Efendim okunuyor yani. Tukrav. Okunuyor. Neyle? Bil vavi. Vav ile okunuyor. Ve tuktebu. Ve tuktebu yazılıyor. İcel neyle yazılıyor? Bil ya'i ya ile, yani ala suratil ya. Ya suretiyle yazılıyor. Tamam mı? Anlaşıldı. Peki. Çünkü adam eğer ki oradan iptida etmek isterse icel diye başlaması gerekiyor.
İyice, evet.
İnce o.
Şurayı da okuyalım ve hudibette bırakırız. Ve tesbutu yine vav sabit oluyor. Ve tesbutu vav sabit oluyor. El vavu vav yani. Nerede sabit oluyor? Fi yef'ulu, yef'ulu babında da ne oluyor? Vav sabit oluyor. Evet. Neyle bu yef'ulu? Bi zammil ayni, aynın zammesiyle. Burada da yine hazbı gerektiren bir şey yok.
Evet.
Değil mi?
Zevali illet.
Hazbı gerektiren şey neydi? Beynel ya'il meftuhati vel kesre. Burada beynel ya'il meftuhati ve zamme var. Böyle bir kuralımız yok. Peki burada da vav ne yapılmaz? Muzari'de hasma lintifai muktadil hazfi. Lintifai muktadil hazfi. Hazbı gerektiren şey bulunmadığı için vav sabit oluyor. Ke vecuhe. Vecuhe ma mana vecuhe? Sara şerifen. Sara şerifen. Şerefli oldu vecuhe.
Kâne indallahi vecihe.
Değil mi? Ve kâne indallah vecihen. Şerifen. Yevcuhu. Yevcuhu fiil muzari. Tamam. Ucuh. Ucuh. Uvcuh değil. Ucuh. Emre hazır. La tevcuh. Bu da nehyi hazırı. Evet. Sadaka musannif.
Elhamdülillah.
Evet hocam. Hasüne, yahsünü, uhsün, la tahsün gibi. Bunların çekimlerini falan yaparsın Mahmut hocam.
Çekimin başlaması Allah.